Merhabalar. yirmi Nisan günlerden Salı Ankara yarış tahminleriyle karşınızdayız. Ankara'da sekiz koşulu bir program var. Ben sizler için sekiz koşuyu da yorumlamaya çalışacağım. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ve tamamen ücretsizdir. Öncelikle bugüne değinirsek günün son ayağında on numaralı ismi banko önermiştim ama çok eksik koştu. Maalesef beşte kaldı altımız. Birinci altılıya ise kolay ulaştık. Baktığımızda ilk dört ayak bankolarla gitmiştik. dördü de kazandı. Daha sonra arkadaşı üç atta verdim. Arkasını geniş geçmiştik. Ve üç numaralı Çığ Rüzgarı onu da ikinci sıradan vermiştim sizlere. Yani elimizden geldiğince çalışıyoruz. Sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. Umarım sizlere faydam oluyordur. Ben yorumlarıma geçeyim yarın için. Birinci koşu saat on üç otuzda başlıyor. Maiden bir yarışta dişlere ait üç yaşlı Araplar. İkinci yarıştan çıkıyor birçok isim. İlk defa yarış görecek isimler de var ama ben bir numaralı Goşa'nın kazanmasını bekliyorum. İlgilileri tercihli start da yapmış. Son yarışında biraz oyalanınca startta yarışın favorilerinden olmasına rağmen kazanamamıştı. Ben bugün için kazanmasını bekliyorum bir numaralı Goşa'nın. Keşke altılı ganyanda olsaydı da rahat bir banko önerseydim sizlere. Birinci dörtlü ganyan için benim sizlere önereceğim bankomdur. Evet, ikinci koşuya geldiğimizde ise şartlı dört, dört büyük Araplar bin dokuz yüz çim. Ben yedi numaralı Gökyüzü'nün açıkçası kazanmasını bekliyorum. Yani sıkıntıları var. Son yarışında da nüksetti ama çime çıkıyor. Çime aşık bir isim. Kazanmayı da bilen bir isim. Yani bir sıkıntısı olsa koşturacaklarını da düşünmüyorum. Belki yarışta görebilir. Eğer bir sıkıntı olsa zaten rakipleri var burada. altı numaralı ve iki numaralı isim var. Dediğim gibi tercihi burada size kalmış ama ben yedi numaralı Gökyüzü'nden yanayım. Evet, altılı ganyanın ilk ayağına geldiğimizde ise dört büyük kara İngilizler handikap on yedi <clears throat> bin beş yüz kum. Bugüne baktığımızda Koray Bankomuz kazanmıştı. İstatistiklere de bakarsak benim verdiğim tahminlerde birinci ayak verdiğim banko atların kazanma oranı oldukça yüksek. Birinci ayak banko veriyorsam yani istikrar olarak bayağı öndedir. İyi gidiyoruz. Bugün de bir banko ile başlamayı deneyeceğim ben. Kilosu biraz ağır ama üç numaralı Akıncı kazanmasını bekliyorum ben bu ismin. Ankara pistine daha önce bir kez çıkmış bu isim. Dördüncü kalmış. Favori çıkmasına rağmen Ayhan Kurşun deklaresiyle kazanamamış. Ankara pisti ters bir pist. Ondan sonra bir kez daha kayıt yaptırmışlar. Safkan yarıştan çıkartılmış ve ara vermiş. Aranın ardından da yarışlar gördü. Ama gördüğü tüm yarışlarda da kazanırdaydı bu isim. Kendini potaya atamıyordu. Son yarışında da mesela Ali Ço'ya geçildi. Ali Ço'nun üzerine Gökhan Kocakaya vardı. Ali Can İnci yanılmıyorsam Akıncı'nın üzerindeydi. Yani bu ismin sıkıntısı gidiyor gidiyor. Kendini bir türlü içeriye atamıyor. Kendini içeriye atabileceği bir jokeyi buldu. üç numaralı Akıncı. Bence Kocakaya ile, şampiyon jokey ile kendini içeriye atmayı başaracaktır.
Ama bazen enteresanlıklar da olabiliyor. Mesela size bir şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen pazar günü, cumartesi günü Ankara programında Ahmet Çelik ile Gökhan Kocakaya öyle bir tempoya girdi ki ben de anlam veremedim orada. <laughs> Enteresandı. Yani uzun lafın kısası ben üç numaralı Akıncı'nın kendini potaya atmasını bekliyorum ve sizlere güvendiğim banko olarak öneriyorum. Evet, dördüncü koşuya geldiğimizde ise handikap on beş bir yarış. üç yaşlı İngilizler mesafe bin dört yüz çim. Şimdi baktığımızda Yusra Bebek son yarışını kazandı. dokuz kulvara çekmiş. Çimde neler yapacak? İlk çiminde başarılı olamamıştı. Ön taraf hamle yapacaktır. Ünlü My Daughter Urfa'daydı son yarışları. Etkisiz kaldı bu isim. Son yarışını Urfa'da gördükten sonra esasında Ankara'da iyi işler yapıyordu. Ankara'da güzel yarışlar yaptı. Kazanmayı bildi bu isim. Ön hamle yapıp kazanabilecek bir isim. Ama ben yarış tempoya girebileceğinden dört numaralı Gök Bakırhan'a ilk şansı vereceğim. Sonlarda güçlü gelip kazanmaya yakındır bu isim. iki numaralı Pür Dikkat. Valencia gibi bir isimle anneden kardeş. dört iki küçük kuponlar için yeterli olabilir ama eğer geniş kupon yapıyorsanız beş numaralı Epsilon, üç numaralı Efsane Aşk ve bir numaralı Ünlü My Daughter yazacağımız isimler olsun Abdullah Çankaya ile. Siz bütçeniz doğrultusunda kısaltmaları yapın. Evet, beşinci koşuya gelelim. Maiden bir yarış dişilere ait üç yaş taraflar bin yüz kum. Şimdi baktığımızda ben burada Adana'nın çiminden Ankara'nın kumuna gelen isimlere yöneleceğim açıkçası. Benim buradaki favorim iki numaralı Balık Gözlüm. Son, yani ilk koştuğu yarışta sonlarda güçlü gelip kazanıra girdi ama tabii öndeki rakip almıştı. altı numaralı Riziko'yu burunla geride bıraktı. Riziko da yarışı alıp force etmişti. Benim favorim iki numaralı Balık Gözlüm. Daha sonra altı numaralı Riziko alıp götürebilir. Tay yarışı sonuçta. Ve daha sonra üç numaralı Gelinbaşı diyeceğim. Ahmet Çelik deklar edilmiş. Burası böyle yeterli olabilir ama burada bir de ilk defa koşacak beş numaralı Miray Kız var. Berengül gibi bir isimle tam kardeş. Bu isme dikkat edelim. Berengül de benim beğendiğim bir isim. İki kulvar avantajı da var. Öne serilik yapabilir. Işman ile. Bu isme de bir şans verelim. Bu kadar isim yazmışken buraya yatmak istemiyorsanız bütçenizde varsa bir numaralı Akçatay'ı da ilave edebilirsiniz. iki altı bende bir tık öndedir. Daha sonra üç numaralı Gelinbaşı, beş numaralı Miray Kız yeterlidir. Eğer çok sürpriz alacaksanız bir numaralı Akçatay. Evet, altıncı koşuya geldiğimizde ise şartlı üç bir yarış, üç yaşlı İngilizler, mesafemiz bin üç yüz.
Ben burada beş numaralı Yavuz'umu sizlere banko olarak önereceğim. İlk yarışı şartlı birdi. Kazanmayı bilmişti bu isim. Bugün de kazanmasını bekliyorum açıkçası. Grubun kaliteli ismi. Ara vermişti. Aranın ardından bir yarış gördü. Ceyar'ın koştuğu yarışta üçüncü kalmıştı. Traktörü geride bırakmıştı. Bay Emre gibi isimler vardı. Ceyar zaten o gün için yarışın ağır favorisiydi. Ben etkili bir yarış bekliyorum Yavuz'umdan. Sizlere ben bu ismi banko olarak önereceğim. Geçilebilir mi? Geçilebilir ama zaten şablonumuz belli. Dediğim gibi ben beş numaralı Yavuz'umu banko olarak yazacağım kuponuma. Evet, yedinci koşuya geldiğimizde ise handikap on altı bir yarış, dişilere ait dört yaş Araplar, mesafemiz bin üç yüz. Benim buradaki favorim üç numaralı Dalgalı Yeli olacak. Ben kazanmaya en yakın bu ismi görüyorum açıkçası. Daha sonra ağır kilosuna rağmen benim gülüm diyeceğim dört numaralı Gökçebayır. Şanslıdır ama ekürüsü Badem Ağacı bence ondan daha şanslıdır. Etkili bir yarış bekliyorum ekürülerden de. Yeterli olabilir ama eğer program içerisinde bir sürpriz olacaksa yedi numaralı Anabella Uçan Bey temsilcisi bombayı yapmaya yakındır burada. Zaten meydana bir tane kazandığı yarış var. Meydana burada veda etmişti. Azize Hanım'ı üç buçuk boy geride bırakmıştı. Etkili bir yarış yapmıştı Samet Erkuş ile. Ona da buradan acil şifalar diliyoruz. Dualarımız onunla. Etkili bir yarış bekliyorum ben. Yani Urfa'da da son yarışında ön tarafa bir attı kendini, dedim herhalde yazmamıştım. Herhalde dedim kazandığı yarış Anabella. Oradan not almıştım. Nerede koşarsa koşsun yazacağım demiştim ben bu ismi. yedi numaralı Anabella'ya da sürprizde şans vereceğim. Evet, sekizinci koşuya geldiğimizde ise handikap on dört bir yarış. dört büyük karar atlar bin iki yüz kum. Benim buradaki favorim iki numaralı Güldüren Kız. Şimdi baktığımızda üç numaralı Aldeniz burada favori çıkacak. Gelibolu temsilcisi. Son yarışını kazanmıştı. Son iki yarışını yetmiş günlük bir arası var. Son yarışını kazandı ama dışarıdan bir at geliyor. Şöyle söyleyeyim sizlere. Spiker diyor ki Sena Şeyma. Ben de bakıyorum bende o at yok diyorum falan. Kervantay'dı dışarıdan çok çok etkili gelmişti Kervantay. O gün kazansaydı Beşli Ganyan'ı da acayip paraya götürecekti. Maalesef kazanamadı. Güldüren Kız da, ay pardon, Aldeniz gelmişti. Cüzi bir miktar almıştık. Ben bugün Aldeniz'i kıracağım açıkçası. iki numaralı Güldüren Kız'ın kazanmasını bekliyorum. üç numaralı Aldeniz elbette yazacağız. Yarın burada ağır favori çıkacaktır. Ve bir numaralı Şen Kardeş ağır kilosuna rağmen değerlendirebileceğimiz bir diğer isim olsun. Ben açıkçası burada doğudan gelen isimler de var. Dişilerin de kazanabileceği bir yarış olarak görüyorum ben burayı. Hani bütçeniz varsa son ayakta böyle çay kahve yudumlamak istiyorsanız burayı kapatın derim sizlere. Diğer ayaklardan kısıp da kapatabilirsiniz. Kendi tuttuğunuz isimlerle. Benim program içerisinde tuttuğum bankolar Akıncı, Kocakaya ile ilk defa koşacak ama ben kazanmasını bekliyorum açıkçası ağır kilosuna rağmen.
Çok fazla kilo farkı da yok çünkü grupta. Kazanmasını beklediğim isimdir. Yani korkutan bir isim varsa sizi Colt Grey olabilir tabii. beş numaralı isim de olabilir. Ama ben Akıncı'nın kazanmasını bekliyorum. Banko ile başlayacağım. Burada da Yavuz'un banko yazıyorum. Benim şimdi Ankara değerlendirmelerim bu yönde. Bütçeniz doğrultusunda kısaltmaları yapın. Herkese bol şanslar. Yazdığımız ganyan olsun.